Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün A'dan Z'ye challenge'ına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alfabenin sonuna çok az kaldı. Sadece 5-6 harfimiz kaldı ve bugün T harfini yapıyor olacağız sizlerle birlikte. Videoyu beğendiyseniz hızlıca koleksiyonu dizmeye başlayalım. Bu arada arkadaşlar tatilden dönmeme de çok az kaldığı için artık yani hasretinizin sonlarındasınız. Hala stok videoları izliyorsunuz maalesef ki. Ama dönmeme çok az kaldı. Kasım'ın başında inşallah kavuşacağız bir aksilik olmazsa. Haberiniz olsun. Bakalım T harfiyle klasiğimize ne takabiliriz? T ile aklıma herhangi bir set adı gelmiyor bu arada şu an. Gördüğümde aa bunu nasıl unuttum falan olacağım. Takti seri klasik. Mesela takti setini aslında biliyorum ama hiç aklıma gelmedi. Tork mesela nasıl unuttuk Tork'u bilmiyorum. En sevmediğim olduğu için kolayca unutmuş olabilirim. T harfiyle başka bir shortimiz yok. Takti seri tetik. Takti seri tetik ne ya? Takti seri frenzimiz var. Takti tatlı ghost. Talihin eli ghost. Topotek ghost. Bu kadar arkadaşlar. Tamam, abartmayın. Bu ne güzelmiş takti tatlı. Baya güzelmiş bu arada bu. Ama bunu takmak yerine Talihin eli setini mi taksak diyorum. Ya da Topotek'i mi taksak? Takti tatlı Ghost'u takacağım. Hiç oynamadım bununla ve çok tatlı geldi. Bir görmek istiyorum. Tarz şerifimiz var. Böyle de başka bir kaplama yok zaten oyunda. Yani Spectre'si falan, ay Stinger'ı falan da var galiba. O kadar. Aynen. Taktik oyuncak, Stinger ve Tarz Stinger'ımız var. Taktik oyuncağı takalım bence. Çünkü zaten tarzı Şerif'e takmıştık. Toz pembe Spectre ve Torque Spectre'miz var. Toz pembe Spectre'yi takacağım. Çünkü Torque'u sevmiyorum. Olabildiğimce Torque'tan kaçmaya <laughs> çalışacağım bu videoda. Topotek Bucky'miz var. Hemen bunu da takalım. Cacımıza bir şey takabiliyor muyuz? Takti tatlı Judge takabiliyoruz. Bu setle daha önce hiç oynamadım ve çok tatlıymış. Bunu nasıl gözden kaçırıp oynamadım bilmiyorum. Merak ediyorum parçalarını. Yine takti oyuncak bulduğumuz var. Takti seri Guardian ve takti tatlı Guardian'ımız var. Bir de Talihin eli Guardian'ımız var. Bir de Tarz Guardian'ımız var. Ben bu kadar çok Guardian kaplamamız olduğunu bilmiyordum. Talihin elini takacağım arkadaşlar. Hiç takmadık bu setten henüz. Taktik oyuncak Phantom, Talihin eli Phantom, Topotek Phantom. Başka da yok. Talihin elini yine takacağım. Bu arada bunlar tarot kartlarıyla alakalıydı ve bunun videosunda kartların anlamlarını karakterlerle ne güzel birleştirdiklerini açıklayarak bir tanıtım videosu çekmiştim. Eğer ki böyle tarot tarzı kartlara ilginiz varsa, bu tarz şeylerin nereden geldiğini vesaire merak ediyorsanız onu izlemenizi öneririm. Tarot vesaire bakmıyorum ama benim ilgi alanım, merak ettiğim bir şey olduğu için zamanında araştırmıştım ve Valorant'taki karakterlere çok uyumlu getirilmiş kaplamalar. T harfi ile Vandal'ımız ne var? Hiçbir şey gelmiyor aklıma ya. Belki taktilerden vardır da. Şaka yapıyorsun. Abi Tork'tan kaçmak istiyorum dedim. Tork Vandal harici takabileceğim bir Vandal yok. Bir tık yıkıldım. Tarz Marshall takalım. Bir de taktiler var. Outlaw yok. Outlaw'ımız yok arkadaşlar.
Tork operatör, toz pembe operatör. Tabii ki de toz pembeyi <laughs> takacağım. Ares'imiz yok. Vallahi çok iyi gidiyordu. Fullleyeceğiz zannetmiştim koleksiyonu neredeyse. Hatta dönüp Shorty'ye tekrar baktım gözden kaçırmış olabilir miyim diye ama kaçırmamışım. Yine Topotek, Talihin Eli, taktik oyuncak var arkadaşlar. Ben Talihin Eli'ni takacağım. Bu setle bayağıdır oynamıyorum çünkü. Bıçaklara baktığımız zaman muhtemelen yine Tarihin Eli göreceğiz diye düşünüyorum. Başka T harfiyle aklıma herhangi bir bıçak gelmedi çünkü. Ama bakalım, aklıma gelmeyenler olabilir. Bazı setlerin bıçakları farklı oluyor. Evet arkadaşlar, Talihin Asası ve Tork Bobini var. Ben tabii ki Reyna'nın bıçağı olan Talihin Asası'yla oynayacağım. Evet, koleksiyonumuzu neredeyse fullledik. Komple fullenmiş olsaydı bu arada sizlere 5 tane 1000 Valorant puanı dağıtacaktım. T harfinden bu kadar iyi performans beklemiyordum ama T harfiyle çok fazla başlayan setimiz varmış. Toz pembe, taktik ayı mıydı? Ne bunun adı? Taktiseri, <laughs> taktik ayı pardon. Takti tatlı, takti oyuncak, tarz. Bu kadar çok T harfiyle set olduğunu bilmiyordum. Çünkü animasyonsuz setler olduğu için aklıma gelmedi bunlar maalesef ki. Yani hiç animasyonlu setimiz yok T harfiyle. Yani o yüzden T harfiyle olan setler güzel mi yoksa kötü mü bilemedim. Boş değil en azından. TA01 Titan kartı, takti seri kartı, takti hayvan kapmaca kartı, taktik bıçak, taktik oyuncak, taktiksel DJ, taktiksel uzay <laughs> savaşı, taktikten gidiyoruz. Taktiksel yaya geçidi, taktik kuvvet, taktik kuvvet, takti, takti, takti. Kime takti tatil? Talihin ellerine geçtik. Bu kartlar bence çok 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 güzel kartlar oyundaki. Talim kartı, talim gizleme modülü, birkaç tane talim var. Tamirhane kartı, taret şema kartı, tarz... Aa, bu ne güzelmiş. Bunu takacağım. Tarz kartı, tasarruf kartı. Bir zamanlar bunu çok takıyordum. Güzel bir kartı. Tatil keyfi kartı, bu da güzel. Tavşanların hücumu, bu kart da çok tatlı. Teo, tek başına kartı. Tek kişilik parti kartı. Tek tabanca, teknik sorun, teknika silahları kartı. Bunu anlamadım. İlk defa <laughs> görüyorum. Tırmanış kartı, topotek kartı, tork kartı, toz pembe kartı, tutunmak yol kartı, başka da yok. T harfiyle çok fazla şey varmış, beni şaşırttı. Ama bunu takmak istedim. Hoşuma gitti rengi tipi falan. Daha önce de hiç dikkatimi çekmemişti. Hatta favorileyeceğim de arada bir takarım. Bir de bu da fena durmadı. Pembe pembe tatlı gözüküyordu açıkçası. O zaman bir kaplamalarımıza bakalım hadi. Yani Outlaw, Ares ve Shorty hariç her şeye taktık. Güzel. 16 tane silahı dolu dolu oynayacağız demek oluyor bu. Bakalım oynatacaklar mı ya? Hepsi Battle Pass yani. Şu taktik kelimesine taktıkları için T ile çok fazla kaplama getirmişler. O zaman T harfine özel bir TO oynayalım. En son ne zaman TO oynadığımı hatırlamıyorum. Ajan ilk çıktığında Çok heyecanlanmıştım ama sonra hiç oynamadım. Bu arada siz bu videoyu izlerken yeni ajan gelmiş, almış, bayağı oynuyor falan da olacaksınız. Acaba yeni ajan nasıl bir şey çok merak <laughs> ediyorum şimdiden ama ben maalesef ki bayağı geç oynayabileceğim. O zaman bu taktik seriden bir başlayalım. Bu arada bu bıçağı neden acaba arada bir takmıyorum ya? Bence farklı bir havası var yani. Ameno diye elimizde tutuyoruz. Güzel yani. Ulan 104 yedi ya. Can çekmese yollamıştık vallahi Tahtalı köye. Artık T harfiyle başlayan bir şey duymak istemiyorum. Taktik kelimesinden o kadar midem bulandı ki. Bu maç nasıl bitecek, bu video nasıl bitecek bilmiyorum. Bakalım bu pembe setle oynayalım. Aa, ay bu set ne kadar alacalı gözüküyormuş. Üstünde böyle petrol, hani yağmur yağar da petrol dökülür, petrolün üstünde gökkuşakları deseni oluşur ya. Anladınız mı bilmiyorum tasvir ettiğim şey, yani ne denir bilmiyorum tam olarak da aşırı ona benzemiyor mu üstündeki desenler? Güzelmiş.
Dolduruyorum.
Biraz dokunuyorum ama onlar bana daha çok dokunuyor.
Spike B'de düştü.
Buraya yardım lazım.
Biraz yardım. Hedefler tespit ediliyor. Biri sindirildi.
En azından onu alsaydık be. Hepsine dokunduruyoruz ama hiçbir şey yapamıyoruz. Gerçi hepsine dokundurmamışım. O zaman gelelim en sevdiğim Vandal'a. Bu arada Kick yayınlarına ne kadarınız katılıyor bilmiyorum ama yayınımızda şöyle bir özellik var. Yayını izleyerek sadakat puanı kazanıyorsunuz ve kazandığınız sadakat puanıyla bana kostüm seçtirebiliyorsunuz. Ben de tork kaplamasını hiç sevmediğim için izleyicilerim de beni haddinden fazla sevdiği için sürekli bana tork vandal aldırıyorlar.
Tüm füzeler ateşlendi.
Spike yerleştirildi.
Vuramadık orayı. Kötü oldu.
Biri sindirildi.
Sonlarına sürüklenecek. Bir düşman kaldı.
Hedef vuruldu.
<laughs> Deadlock'un ultiden adamı çaldım ya lan.
Ultim hazır. Spike'ın patlamasına izin vereceğimi mi sandın?
İnanamıyorum Tork'la 3 vurduğuma. Normalde bir bile vuramazdım bununla. Nasıl oldu bilmiyorum. O zaman tarz şerifimle oynayayım. Bu benim çok hoşuma gidiyor bu arada. Var ya bak, bu şerife şey yapacaklardı. Animasyon ekleyeceklerdi. Bu üstündeki böyle fosforlu kısım böyle akışkan gibi hareket edecekti. Kimse oyuna odaklanamazdı. Yani o yüzden böyle bir şey <laughs> yapmamışlardır. Muhtemelen de yapsalar bayağı havalı gözükebilirdi. Böyle de güzel bu arada. Çok parlak olduğu için renkleri hoş geliyor insanın gözüne.
Füze gidiyor.
Ben burada öldüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi Outlaw kaplamamız yok. Hazır tarzı bu kadar beğenmişken bir Marshall Fight'ı atar mıyız bu uzun long'da? Ben deneyeceğim açıkçası. Başarısız olursam da en azından şerefimle denedim derim.
Düşman görüldü.
Yemez tabii, öyle kaçarsın. Hadi.
Nalları dikti.
Hadi ne oldu? Öyle kaçarsın. Sage'in de yok. Ne yapacaksın? 100 canın kaldı.
Tüm füzeler ateşlendi.
101 yedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Hedef indirildi.
Biliyor muyuz Brimstone'un nerede olduğunu?
Son 30 saniye.
<laughs> Adam Judge'la Long'dan koşa koşa gelmiş gerçekten ya. Koşmuyormuş, shift basıyormuş da. Hani Judge'la gelmesi beni koparttı, ona göre oynardık ya.
Son sayı. Gerek yok.
O zaman talihin eliyle oynayalım. Ya bu arada bu set baya kötü bir set. Ama setin arkasındaki hikaye, kartlarla Valorant ajanlarına bağlamaları falan benim çok hoşuma gittiği için böyle manasal anlamdan hoşuma giden bir set ama aldığım videodan beri hiç takıp oynadığımı zannetmiyorum. Belki bıçağını birkaç kez takmışımdır.
Biri düştü. Dikkat patlayıcı. Ultim hazır.
<laughs> Kolay.
Bu iş böyle. Alışın.
O zaman Odin'imizin gücünü gösterelim madem talihin eli dedik. Ya ben sarı rengini çok sevemiyorum. Her renkle her ne kadar bir ahenk yakalayıp güzel gözüküyor olsa da böyle çok, bu ne sarısı diye geçiyor. Çiğ sarı mı bilmiyorum. Bu renk sarı hiç hoşuma gitmiyor hiçbir şeyde. Ananı ödüm koptu.
Pırıl pırıl.
Ya bu adama şu pompalıyı kim veriyor ya? Yemin ederim sıçradım ya. Allah'ın eşeği bir de CTRL ile geliyor. Bilmiyorum CTRL miydi, aklım gitti orada. <laughs> Anlamadım ne yaşadığımı ya. Çok korktum.
Bariyer yerleştirildi.
Shorty'de desenimiz yok. Frenzy'de de takli serimiz var. Ghost'la da oynamadık. Aslında bir şu Ghost'u oynayalım bu el, hazır Reyna da almışken. Ya hiç bu seti görmedim. Gördüysem de hiç dikkatimi çekmedi ama aşırı tatlı. Ne bileyim arkada elma mı var, kiraz mı var, çilek falan var. Üstünde renkleri pembiş pembiş. Niye hiç bunu oynamamışız anlamadım ben ya. Çok güzel.
Bir düşman kaldı.
50 mermide de öldürmeseydik. Of. Güzel flick attım da ES gitmedi be. Hazır savunmadayken şu Topotek Baki'ye de bakalım. Bu setten de bir iki parça taktık mı yoksa takmadık mı emin değilim. Ama bir bakalım yani.
Ortada düşman görüldü.
Bence beni görmediler. Sen onu öyle vurursun da ben seni öyle vurmam mı lan? Ha? Oğlum adam vandal düşürmüş lan. Nimet yerde bırakılır mı? <laughs> Boş verin topotek mopotek. Eli kazanalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Boş verin abi, Topotek'le uzaktan şat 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 çak çak vursak daha iyiymiş <laughs> yani. Ya ben ne zaman bu seri koleksiyon videolarını çekiyor olsam yerden koleksiyona uymayan bir parça aldığımda oynayamıyorum arkadaşlar.
Takılsak daha iyi.
Öyle bir sıkıntı var. Madem öyle şu toz pembe operatöre de bir bakalım. Yani sanki Spectre'sı daha güzeldi. Bana Blackpink hatırlatıyor. Blackpink in your area. Valla içimdeki fangirl'ü çıkartırım ortaya.
Bomba!
Hop.
Görüş kısıtlanıyor.
Çat.
Görüş kısıtlanıyor.
Vallahi vurduk çat diye.
Bir düşman kaldı.
O da midde. Helal takım. Ya animasyonsuz operatörler çok sıkıcı ya. Çok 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 sıkıcı yani.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Taraf değiştirmeden önce son turda tatlı taktiği Judge'la oynayalım.
Kalmaz elimde.
Ghost'umdan daha güzel. Üstünde çok fazla böyle şey olduğu için işte üzüm, limon, mimon bir şeyler koymuşlar ya. Daha büyük bir parçada görmek gerekiyor bence. Ghost'ta çok minik kalıyorlardı. Neyin ne olduğu belli olmuyordu. Bunda daha güzel, daha renkli, tatlıymış. Hoşuma gitti. Bu seti beğendim. Güzel bir Battle Pass kaplamasıymış. Hangi sezonun Battle Pass'i bilmiyorum ama hoş.
İşim bitti.
Aa, E basabilirdim ya. E basabilirdim. İkidir Vise'a böyle bir tık garip ölüyorum.
Bir düşman kaldı.
Neyse, takım hallediyor. Bir tek Frenzy'mizle oynamadık. Frenzy'mizle de bir oynayalım bence. Site bomboş mu? Reyna arkana bak markana bak, bir şeyler yazıyorlar bana, beni korkuttular. Nereye kaçtı o? 63 yemiş. İncindim. Son sayıyı Stinger'la yapalım. Bu Stinger'ı ve bunun bulduğunu birkaç kez görmüştüm. Bunu takanlar vardı. Ki bence takılacak tatlı bir seri. Üstünde ne bileyim sevimli hayvanlar falan var. Bu takti setleri sevimli ya. Fena değil. Şey güzel değil ama. Bunu çok beğenmedim de. Diğerleri iyi. İlk defa oynuyorum birçoğuyla ama. Yani kendi hür irademle ilk defa taktım birçoğunu. Guardian'ımızda da talihin eli var. Ya bu seti gerçekten yani herhangi bir parçası gece pazarınıza falan gelirse yanlışlıkla sakın almayın.
Teçhizat lazım.
Güzel değil çünkü. Hadi ben aldım ama sor bir niye aldın?
Bu senin için kardeşim.
Anlattım ya videonun başında. Anlamadıysan aç bir daha izle. Guardian oynamakta hiç yetenekli olmadığımdan daha önce bahsetmiş miydim? Eğer ki bahsetmediysem şu an bahsediyorum.
Acıdı mı?
Hiç yetenekli değilim. Evet arkadaşlar, kaplamaları size göstereceğim diye maalesef ki oyunu oynayamıyorum. Adamların elinde Vandal varken ben Guardian falan oynuyorum yani. Force buy atmış gibi. Bayağı zor oluyor öyle olunca da. Buraya kesin trap atmıştır diyecektim. Keşke demek yerine odaklansaydım.
Şuna bak, şerif almış. Attığı piklere bak reisin. Şerif'in karşısında şerifli adam çıksın mümkünse.
Dolduruyorum.
Benim şerifim yok ki. Ama altında bir tane yürüyor. Benim buraya sızdığıma dair.
Bir düşman kaldı.
Allah'ım.
Tertemiz.
Ya ben adamın bıçak istediğini çok geç idrak ettim. Korkudan sıkmaya başlamıştım orada <laughs> yani.
Anlamışlardır herhalde.
Tepki veremedim. Garibim, çok kötü oldu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike bende.
Öl la.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
<laughs>
Hani benim ödülüm?
Kazandığınızı mı sanmıştınız? Ver bana Tork Vandal'ımı, izle şovu. Bu smoke bizimse Viper bir daha smoke atmamalı. Viper'ın smoke atması yasaklanmalı. Milli güvenlik sorunu ilan edilmeli. Reis adamlara rahat oynatmak için her şeyi yapmış ya.
Spike B'de ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız? Benden kurtuluş yok. Tamam, şimdi yaşadıklarımdan ders.
Nasıl yani? Adamın önünde CTRL'e bastığım için beni vuramadı.
Bu yarının son turu.
Herkes ne gerekiyorsa alsın.
<laughs>
Eksik bir şey kalmasın.
Oha, ilk defa böyle bir şey yaşadım. Bundan sonra böyle yapacağım. Clove ultisindeyken böyle CTRL'e basacağım tam ultim şey olurken bittiğinde. Vuramayacaklar beni. Ben Jet'e baitlemeye çalışıyordum bu arada. Alabileceğimi hiç düşünerek oynamamıştım. Hadi biraz daha Talih'in eliyle oynayalım. Biliyordum burada operatör olduğunu, biliyor musunuz? Hissettim onu. Çünkü ben ve...
B'de düşman görüldü.
Gizlice bakmak yok.
Kıyamam lan, çok yakına TP olmuşsun. Öyle olmaz ki.
Bir düşman kaldı.
Düz 20.
Geldim.
Spike B'de düştü.
<laughs> Çok saçma şeyler yaşıyorum ya. Adamın üstünden atladım, yemin ediyorum. Neydi onun adı? Uzun eşek gibi bir şey yaşadık adamla. Sen benim neden bu şerifle oynadığımı anlamıyorsun. Anlamıyorsun, anlamıyorsun. Vallahi adam burada arkadaşlar.
Savunucular kazandı.
Yani yine de güzel oynadık ya. Ben normalde biliyorsunuz ki sevmediğim Battle Pass kaplamalarıyla falan öyle çok güzel oynayışlar yapamayan biriyim. Ama hiç fena değildim diye düşünüyorum. Bayağı oynattı bence beni. Koleksiyon da dolu doluydu. Oynamadığımız kaplama da kalmadı. Ya bu bir karta benziyor ama hangi karta benzeterek taktım bilmiyorum. Ben Açıkçası yani memnun kaldım T harfinden ya. Yani hem doldurduk hem de farklı farklı bir sürü şeyle doldurduk. Tamam, takti diye isimleri aynı olabilir ama renkleri, tiplemeleri falan bayağı farklı. Yani bilmiyorum, T harfi beklediğimden çok daha iyi geçti. Dolu dolu ve güzel geçti. Siz ne düşünüyorsunuz? Önemli olan sizin düşünceniz. Bence T harfi gayet güzeldi. 10 numara 5 yıldızdı. Bir harfi daha bitirdik. Şunun şurasında 5-6 tane harfimiz kaldı alfabenin bitmesine. A'dan Z'ye challenge'ın artık sonlarına geliyoruz. Bazılarınız çok seviyor, bazılarınız sıkıldı. Umarım sonuna kadar istekle, azimle ve zevkle takip edenler hala izlemeye devam ediyorsunuzdur. Çok teşekkür ediyorum hepinize de izlediğiniz için. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın arkadaşlar.